Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü bölümdeyim. Bak, gitmeyince kapılar birazcık kapalı. Bakalım bu sefer Foxy var mı yok mu? O yok olmuyorum ha.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Arkadaşlar hile yaptım oyunda. Tabii ya. Bak bu koşma sesi arkadaşlar.
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Ne?
There are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Bir tek Freddy kaldı.
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door lights.
Niye? Niye?
You might only have a few seconds to react.
Evet, şu anda
Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control.
Köprüsünü atıyoruz.
Talk to you soon.
Gece 12 gece gece 12. Filmin sesi nerede? Nerede bu? I am Fred E E S. Kitchen display oradaymış. Gene orada. Ne oldu? Niye orada abim bu?
Bu sesi mi? Bunun şerefsiz sen orada mısın ya? Oraya açmıyorum kapıyı. Boşuna orada bekleme kapının olduğu tarafta. Tamam mı kardeş? Kardeşim orada ne bekliyorsun ha? Döverim. Haydi Allah. İşte bu sefer de kapıyı kapatacağım. Tekrar kapıyı kapatarak hile. Arkadaşlar, hileyi gösteriyorum, gördünüz mü? Bak Chica, kapıyı kapatacağım. Nasıl ya? Bunu uçuracağım. Hayırdır Foxy, gelmişsin kaçın. Tövbe bismillah, tövbe tövbe. Kitchen.
Hello, hello.
Display.
Hey, you're doing great. Most people don't.
Kardeşim kapat şunu artık ya. Bak da Freddy her gün kaybolmuyor. Orada boşuna bir saat bekliyorum. Kaçmam. Utanmazlığa bu ayrı çakma. Sesler onun sesi. Can. Display.
Abi git lan. Sanki sana kapıyı açacağım. Kardeş ya, ben sana mı açıyorum? Bunu kaybol artık. Chica. Uy. Abi çok çirkin değil mi ama ya? Şunun suratına baksanıza. Şu anda gece saat 2 oyunda. Ulan bir saat mi bekleyeceğim seni ha? Her gün burada duruyorsun. Hall corner. Where hall corner? Show stick. West E Chica nerede? Freddy be, kaybol hemen, kapının oradan kaybolamıyorsun ya. Foxy, ne haber kanka? Hoş geldin. <laughs> Foxy, bu oyunu bitireceğim oğlum. Sen git hadi. <laughs> Bu gerizekalı koşar benim orada. Dı dı. Dı dı. Bu bu. Bu bu. Bu. Abi nerede? Nerede Chica? Drums, drums. Display'de hala ya display. Display, display. Ne bakadın? İn, in, in. <laughs> Ya buraları karıştırıyor bu robotlara. Kitchen. Ya sen orada duruyorsun ama. Nerede bu? Hala orada duruyorsun. Demek ki Foxy de orada. Arkadaşlar bak, bu oyun bilmezse vallahi girecek. Şerefsiz ördek. Şerefsiz tavşan. Şerefsiz ayı. Şerefsiz korsan. Çiki.
Haydi. Aa, yeah. Çok eğlenceli lan. Oğlum ben bu oyunu bırakmam hayatta. <laughs> Seri seri bölümleri gelmesini istiyorsanız bir daha oynayacağım. Dördü oynayamam. Dört korkunç. Dört. Dördü hiç oynamam ben. Durun be.
I'm in the back room.
Abi Chica kaybolmuş.
I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
Bakın. Salak buraya kaçmış. Abi bir tek Freddy mi? Chica. Chica Kitchen Display. O ne burada? Hadi bit. Arkadaşlar şu anda orada duruyor. Sesler çok korkunç. Şerefsiz ördek. Şerefsiz şeydi. O neydi ya? O da şerefsiz tavşan. Şerefsiz ayı. Hiç gitmiyor. O ne? Tüt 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 tüt. Öbür bölümü de geçtim kardeşim. Arkadaşlar şimdi arkadaşlarım geldi. Burada açacağım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Abi iki tanesi ne ara kayboldu ya?
Belki arkamda da.
Tık. Duduk. Duduk duduk duduk. Arkadaşlar. Ama korkunç değil ki. Hı, korkunç olmayan bölüm.
Komik.
He.
Ama ben Five Nights Freddy'den hiç korkmuyorum.
Vallahi Allah ben de hiç korkmuyorum.
Önüme çıksa da korkmam. Ne olsa açmıştık hani o biliyorsun.
He.
İşte orada siz korkuyordunuz, ben korkmuyordum. Bu ne ya, ben hiç korkmuyorum.
Ah. Ha ha.
Ah.
Bu ne ya?
Five Night Five Night Freddy 5.
İbo arkanda geliyor. Hızlı bak.
5 değil işte.
Ay.
O şey Step'ten var ya.
4 4. Şimdi arkadaşlar biz arkadaşlar. Abi Foxy ne ara geldi ya? Foxy'nin ne işi var? Salak bu Foxy. Şu an arkadaşlar vallahi kedi gibi.
Anne kedi çıktı mı?
Bakın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ya bu şu hala burada duruyor. İnşallah bir saattir oyun. Bir saatte sıçtım. Vallahi. Ya şunun vallahi çirkin. Şu anda bu burada. Korkuyor muyum? O çok kolay ya, böyle hile yapıştı. Abi oyun bitti. Yes! Oyun bitti. Bay bay, bir yıldız oldum. Arkadaşlar size seviyorum. Haydi görüşürüz.